Merhaba. Kusura bakma, ben seni görünce çok şaşırdım da.
Ben de.
Hayırdır?
Ben iş arıyordum da. Ondan böyle kapı kapı dolaşıyorum.
Öyle mi? Peki sen ne zaman çıktın? Demek ki mahkeme öne alındı.
Davam görüldü. Suçsuz olduğumu anlayınca salıverdiler.
Çok sevindim senin adına. Bebeğin nasıl?
Bebeğim öldü.
Çok üzüldüm.
Ben bir lavaboya gitsem?
Tabii. Ben götüreyim seni. Böyle buyur. Hayırdır?
Hiç. Yolumu kaybettim.
Gel o zaman bu tarafta. Gel gel buraya.
İş bulup düzen kurayım dedim. Allah'ın işi işte. Bu kapıda da seni çıkardı karşıma.
Neden memlekete dönmüyorsun? Senin için daha kolay olmaz mı?
Benim gidecek bir memleketim yok. Hem insanın karnı nerede doyuyorsa orasıdır yurdu.
Tabii. Haklısın.
Beyim bir şey ister misiniz?
Benim çıkmam gerek.
Pınar halam gelene kadar sana misafirlik etsin.
Hayırdır Ali Ömer Bey? Yani kendilerine görüşecek ya Hamiyet Hanım'la.
Sevda Hanım iş arıyormuş.
Ya, öyle mi? Tabii tabii ilgilenirim ben kendisiyle, siz merak etmeyin.
Görüşürüz.
Ben bir şey diyecektim ama.
Pınar bize izin verir misin?
Tabii.
Ne oldu?
Bunu istemeye hakkım yok. Ama cezaevinden çıktığımı söylemesen halana. Yani iş bulmak zaten zor. Bir de mahkum olunca.
Tabii, tabii. Merak etme. Hem zaten suçsuzmuşsun. Dert edecek bir şey yok demek ki. Sen rahatına bak. Görüşürüz.
Demek ortaokul mezunusun, ha?
Anadolu Lisesi'ni kazandım. Ama abilerim göndermedi.
Niye karışırlar anlamam ki. Bıraksalar da çalışsak, okusak, altın bileziğimizi kolumuza taksak fena mı olur?
Olan oldu. Yani üzülsek ne fayda?
Elinden ne iş gelir peki? Ne bileyim. Yani yemek yapmasını bilir misin? Ütün nasıldır mesela?
Kadın olup da bunları bilmeyen var mı? Ama en çok çocuk bakarım. Yani bütün kardeşlerimi hep ben büyüttüm.
Hah. Vallahi bacım tam yerine geldin.
Öyle mi? Çocuk var mı konakta?
Var tabii. Hem de var ya, konağımızın baş tacı oğlumuz var. Görsen, beyler halt yesin paşamızın yanında. O kadar kıymetlimiz yani.
Nerede peki? Görebilir miyim?
Okulda okulda. Daha çok var onun gelmesine.
Nasıl yani? İlk kadar bebeğin ne işi var okulda?
Eğitim her yaşta şart güzelim. Hem hanımım öyle münasip gördüyse vardır elbet bir bildiği.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.